Anam! Ali gelmiş ya. Anam. Anladılar tabii burada olduğumuzu. Demirhan. Annem. Ay hemen gitmemiz lazım buradan. Bizi bulmadan hemen gitmemiz lazım. Bizi bulmamaları lazım. Gel. Annem. Annem. Gel, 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 gel. Demirhan. Sakın sesini çıkarma oğlum ne olur. Ali amcan etrafa bakar. Bizi bulamayınca gider.
Yenge? Yenge?
Kurban olayım ses etme oğlum. Şimdi gidecek. Bizi bulamayınca gidecek.
Yenge? Yenge?
Ablam şu fotoğrafa bir baksana ya. Bu kadını gördün mü?
Görmedim.
He, sağ olasın. Dur. Dayıcığım ya şu fotoğrafa bir baksana, gördün mü bu kadını?
Görmedim.
Sağ ol, sağ ol dayı.
Alo.
Alo, İsmet.
Ha abi ne yaptın? Bulabildin mi yengemi?
Yok, buraya gelmemiş. Ben şimdi eve geçiyorum. Orada görüşürüz.
Hadi ya. İyi tamam, evde görüşürüz.
Ne olmuş?
Allah'ım kurban olayım. Kurban olayım ağlama annem ne olur kurban oldum. Ağlama ağlama annem ne olursun. Şş, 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 şş.
Yenge?
Aa! Kız! Gülsüm!
Efendim Pembeciğim.
Ne yapıyorsun kız?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Çok iyiyim. Ne yaptı? İsmet verdi mi sana müjdeli haberi?
Git başımdan Pembe. Uğraşma benimle.
Anladım, vermiş. O yüzden böyle al al mor mor olmuşsun. Kıyamam ya. Hayallerin suya mı düştü Gülsüm? Ama yok siz arkadaştınız değil mi İsmet'le? İyi o zaman. Bir çeyrek alır gelirsin doğuma.
İnşallah bu da o pislik oyunlarından biri değildir Pembe. Artık İsmet'in üzülmesini istemiyorum.
Gülsüm, ne kadar asilsin ya. Vallahi imreniyorum sana. Sen hiç küçük kafana takma bunları, tamam mı? Ben İsmet'i çok mutlu edeceğim. E sen de benim kocişimden ümidi kestiğine göre kendine yeni bir kısmet bulursun herhalde, değil mi?
Pislik.
Ah, işte Alim sonra aklıma bu ev geldi. Allah'tan Faysal buranın anahtarını değiştirmemiş de. Oğluşumla beraber buraya sığındık.
Yenge, sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Fatma üzüntüsünden hastanelik oldu.
Geçmiş olsun Ali. Ama ne yapsaydım? Yani bıraksaydım da Fatma Demirhan'ı İstanbul'a mı götürseydi? Ya Demirhan'ın yüzünü bir daha hiç göremezdim. Yüzüne hasret kalacaktım yavrumun.
Yenge, bak senin bu yaptığın hiçbir bahanesi yok. Çocuk kaçırmak ciddi bir suç. Seni biz bile hapisten kurtaramayız. Hadi kalk, götürüyoruz.
Ali kurban olayım ne olur yapma. Ne olur oğlum götürme yapma. Bak 2 gün. Senden sadece 2 gün istiyorum. 2 gün sonra söz veriyorum götüreceğim. Ne olur 2 gün ya.
Yenge, sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Fatma'yı polise gitmemesi için zor ikna ettim. Hadi.
Ali'm ne olur. Ya tamam vereceğim. Söz veriyorum vereceğim. Götüreceğim bebeğini ama bana 2 gün ver Ali. Yemin ediyorum bir şey yapmayacağım Ali'm. Oğlumu emzireyim. Kokusunu içime çeke çeke uyuyayım. Söz veriyorum. Geri vereceğim. Kurban olayım ne olur götürme 2 gün. Halim 2 gün ne olur.
Olmaz yenge. Götüreceğiz.
Halim.
Gel Demir, gel.
Halim. Halim, Halim yapma ne olur kurban olayım yapma Halim. Halim kurban olayım götürme yalvarırım ne olur oğlumu götürme ne olur. <laughs> Halim.
Yenge, ne olursun yapma. Demirhan senin çocuğun değil.
Biliyorum. Biliyorum Demirhan benim oğlum değil. Ama kurban olurum Ali. Yalvarırım ne olur bana 2 gün ver. 2 gün. 2 gün oğlumu seveyim, koklayayım, öpeyim. Sonra bir ömür Fatma'yla olacak zaten. 2 gün Halim, 2 gün ne olur 2 gün ver bana Ali. Neden korkuyorsun Halim? Oğlumu kaçıracağımdan mı korkuyorsun? Nereye götüreceğim? Benim ne param var, ne de gidecek yerim. Kendi öz anam bile beni kabul etmedi Ali. Gidecek, sığınacak hiçbir yerim yok. Nereye gideceğim? Kurban olayım ne olur götürme oğlumu ne olur, kurban olayım ne olur. Götürme oğlumu ne olur.
Yenge, kalk.
Sadece 2 gün. Sonra Demirhan'ı annesine vereceğiz.
Tamam.
Söz?
Söz. Allah'ım. Allah'ım. Annem.
Sen neyi biteceksin?
Ben aldım bir şeyler. Bizi bugünlük idare eder.
İyi. Ben de sana bir şeyler getiririm. Kapıyı kilitlemeyi unutma.
Allah razı olsun.
Hadi.
Annem. 2 gün. 2 gün annem. 2 gün Demirhan. 2 gün sonra. Bir ömür beraberiz annem. Kimse bizi ayıramayacak. Kimse bizi ayıramayacak oğlum. Hiç kimse.